Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Kaan.
Ben Okan.
Bugün karşınızda çok farklı bir arabaylayız. Neyleyiz Okan?
Bu Hummer E V.
Elektrikli Hummer yani. Bu bir yıl önce benim iş ortağım Serhat abi bir yıl önce bunu sipariş verdi. Hatta bir yıldan daha fazla olabilir. G M C'nin web sayfasından. Bunu ayırttırdık kendimize.
Bu şey gibi olmuş.
Tam bir buçuk Evet, tam bir buçuk iki yıl sonra bu araba bizi aradılar.
Tesla'nın pick-up vardı ya, Cyber.
İşte gelin alabilirsiniz diye. Biz de gittik, aldık <laughs> tabii ki. Şimdi bunu bütün satanlar sıfırı yüz on beş bin dolar mı, yüz on iki bin dolar mı ne öyle bir şey. Üstüne para koyup satıyorlar. Yani yüz seksen yüz doksandan daha ucuza bulmanız çok zor. Bize bunu direkt normal fabrika satış fiyatından sattılar. E tabi böyle de fırsat gelince biz de kaçırmadık. Direkt aldık yani. İsterseniz bir size ilk başta şeyi göstereyim. Arabanın M S R P'si.
Evet, burada şimdi arabanın kaç olduğunu, ekstra hangi paket var mı yok mu buradan görebiliriz.
Evet. Her şeyi buradan görebiliyoruz. Bundaki tek ekstra olan bu off-road paketi. Off-road paketi olunca da bu arkadaki lastik falan muhabbeti, onlar ekleniyor. Arabanın sıfır fiyatı yüz on dört bin beş yüz doksan dolar. Buna tabii ki vergi falan verildi. Herhalde biz yüz yirmi iki bin dolar gibi bir fiyat ödedik bu arabaya. Ama normali bu şekilde yani. Biliyorsunuz artık Hummer'ı G M C yapıyor. Bugünkü inceleyeceğimiz olan Hummer Edition bir paketi. Edition bir paketi ilk çıkanlar ve Edition bir olduğu için araba full paket. Bütün özellikler var. Şimdi bundan bir yıl içinde Hummer, yani daha doğrusu G M C bunun S U V'sini ve yine bu şekilde Hummer'larını piyasaya salacak. seksen küsür bin dolardan başlayacak. seksen üç bin dolardan falan başlayacak diyorlar. İnşallah üstüne daha fazla para istemezler. Yani seksen üç bin dolardan alabilirsiniz bunu ama tabii bu kadar dolusunu almak istiyorsan Edition bir gibi yine yüz on beşlere yüz yirmilere çıkarsın. Bir de Edition bir'da sadece beyaz rengiyle geliyor. Yani böyle renk seçme şeyin yok. Aslında hiçbir şey seçemiyorsun. Yani sadece offroad paketi ekletebiliyorsun. Bu da o yüzden beyaz. Yani bunu gidip bir siyah alamayız. Ama dediğim gibi artık bu bir yıl içinde yenileri çıkacak. Orada seksen küsür bin dolardan alabiliriz istediğimiz rengi verip.
Sen şimdi bu arabayı birkaç gün kullandın, ne hissediyorsun?
Evet. Vallahi çok güzel. Benim acayip hoşuma gitti. Ben aslında elektrikli araba karşıtı bir adamım. Yani öyle hiç işim olmaz elektrikli arabalarla falan. Özellikle Tesla falan. Ama böyle günlüğe binildi mi çok mantıklı ya. Acayip güzel. Sen de gördün zaten. Şimdi bineceksin biraz sonra.
Evet.
Kullanacaksın da.
Evet.
Acayip hızlı arkadaşlar. Yani şu araba nasıl hızlı denirse size şöyle söyleyeyim. Arabanın motoru bin beygir. İnanılmaz bir güç bu bin Ağırlığı dokuz bin yüz pound. dokuz bin yüz pound ne demek biliyor musun? Honda Civic ya da Honda Civic demeyeyim de benim M dördüm üç bin altı yüzlerde. Senin M sekizin dört bin. Neredeyse senin M sekizinden iki kat biraz daha üstüne ağırlık ekliyorsun. Yani düşünebiliyor musun?
Evet.
M sekiz ne kadar büyük bir araba, bu onun iki katı neredeyse. Ve sıkı durun, asıl bomba sıfır yüzü kaç saniye?
üç saniye.
üç, üç saniye. Abi bu araba nasıl sıfır yüz üç saniye ya? Bu, bu, bu tank araba da değil yani.
İşte.
Bu nasıl üç saniye? Şimdi böyle olunca o yüzden elektrikli arabaya böyle bir şey oluyorsun. Çünkü bu benzinli olsa bin beygir üç saniyede çıkamaz. Çünkü torku yetmez. Deli gibi tork var arabada.
Evet.
Şimdi arabanın biraz böyle teknik bilgilerinden sonra arabanın dış görünüşüne bakalım. Arabanın arkadaşlar acayip detayları var. Her yeri detay. Mesela ön farında en soldaki, aslında bu farı değil, yanlış söyledim. Bu en solundaki ışığında mesela H logosu inceden görüyorsunuz.
Evet.
Evet. Burada Hummer yazması, E V'yi koyması ve tekrar buraya H logosunu koyması. Ve dikkat ederseniz hiçbir şekilde G M C'den bahsetmiyor, göstermiyor gözünü. Sadece şu noktada gösteriyor G M C olduğunu. Bu da ilginç bir detayı. Arabanın önünde bu çeki demirleri var. Acayip sağlam. Bununla yani herhalde tırmır her şeyi çekersin diye.
Oo, onu çekebilir mi diyorsun?
Evet. Çeker abi ya. Çünkü o torku morku acayip bir şey. Onun dışında önüne baktığımızda daha demin dediğim gibi hatalı söyledim. Burada farı değil. Aslında farları burası arabanın. Bunlar sis farı gibi gözüküyor. Şöyle önden baktığımızda sis farı gibi duruyor. Aslında onlar sis farı değil. Bunlar arabanın gerçek farları. Yani uzunları, kısaları burada. Minicik bir farı var.
Hmm.
Şöyle bir ışığını yakalım kumandadan. Açtığımızda mesela şurası çok güzel gözüküyor. Aa bak. Açtı komple.
Yandı yazın.
Ve başka bir güzelliği de şuradaki aslında ışıkların her bir bar, bu arabayı şarja taktığınızda her bir bar dolmaya başlıyor ve ne kadar şarjının olduğunu gösteriyor. Aslında evet, ya şuraya kadar görüyorsun.
Buradan böyle görüyorsun.
Aslında bu şey gibi, yani bir tanesi mesela yüzde on gibi, on tanesi doldu mu yüzde yüz oluyor gibi.
He.
Çok tatlı bir güzel detay yapmışlar. Onun dışında şöyle yan tarafına gelirsek arabanın. Dediğimiz gibi araba kocaman bir araba. Daha doğrusu araba değil de işte S U V.
Yani ben şöyle durayım. Ben bir seksen yedi boyundayım. Şöyle baktığın zaman neredeyse benim boyum kadar bir araba.
Oğlum sen nasıl bir seksen yedi? Sen bir doksansın ya. <laughs> Bak gel gel yanıma bir. Ben bir seksenim gel.
Sen bir seksen misin?
Evet. Sen bana öyle, sen bir yetmişsin lan, yalan mı söylüyorsun?
Allah Allah.
Gel. <laughs> Ha.
Yani işte ben kendime bir seksen yedi diyordum.
Evet tamam ben...
Demek ben de bir seksen üç falanmışım. <laughs>
<laughs> Evet, şöyle arka taraflarına doğru gelelim arabanın. Buradan şu güzel detayı görebilirsiniz aslında. Arabanın havalı amortisörlerini. Çok tatlı bir detay.
Şimdi bu araç offroad paket, o yüzden arkada kocaman lastiğini görüyorsunuz. Bir indirelim bakalım. Şöyle iki kere basıyoruz.
Otomatik iniyor.
Ondan sonra şurada tuşu var. Buna bastığımızda bu da iniyor. Ondan sonra şuna basıp indirdiğimizde de onu da indir. Şöyle kendine çek. Tamam. Bu da merdiveni oluyor arabanın. Ondan sonra ondan sonra şurada arabanın içine çıkarken bundan destek alıp çıkıyorsun.
Oo, bunu da düşünmüşler.
Onu da şöyle koyalım. Bunu. Şimdi ne yapıyoruz?
Oha.
Buraya basıyoruz merdivene. Buraya tutunuyoruz. İçine çıkıyoruz. Süper.
Adamlar bayağı detayları düşünmüş ya.
Tabii.
Hani insanın hayatını kolaylaştıran şeyleri koymuşlar yani oraya.
Aynen. Arka kısmı gayet büyük.
Biraz küçük sanki normal bir pick-up'a göre. Ford yüz, F yüz elliye göre.
Normal pick-up'a göre, evet, F yüz elliye göre tabii küçük. Nasıl küçük? Boyu küçük. Öyle bir olayı var.
Evet.
Ama o da çok takmazsın yani. Zaten bu arabayı niye alıyorsun? Biraz artistlik.
Evet.
Hummer hep öyle zaten. Bugüne kadar hep bakın Hummer bir, Hummer iki, bir Hummer üçte şey yaptılar da hani Hummer bir özellikle ben onun hastasıyım. Çok istiyorum ileride garajıma koymak.
Türkiye'de çok popülerdi bu Hummer'lar.
Popülerdi evet. O Hummer bir mesela inanılmaz. Tamamen araba şov üstüne kurulmuş. Başka hiçbir özelliği yok. Yani özelliği olmaz olur mu? Hani çok bir sürü özelliği var da yani.
Zaten genelde Türkiye'de ünlülerde vardı. G-Wagon, Hummer, hep böyle arabalar kullanılıyordu yani.
Evet.
Benim bildiğim eski zamanlarda.
Aynen. Arabanın arkasında da yine size burada kocaman gösteriyor Hummer olduğunu ve elektrikli olduğunu. G M C yine minicik yazmışlar buraya. Dikkat edersen G M C pek kendini göstermiyor.
Herhalde satış pazarlamadan dolayı.
Evet, Hummer. Hep Hummer, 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 Hummer gibi yapıyor.
Türkiye daha önce Hummer inceleyen oldu mu ki? Türkiye'ye geldi mi şu an bu araç?
Hiç bilmiyorum.
O zaman Türkiye'de bir ilk diyebilir miyiz bilmiyoruz. Hiç bakmadık ama belki ilktir.
Türkiye'de ilk değil de dünyada Türkçe ilk Hummer olabilir incelemesi.
Yani bu araba Türkiye'ye gitmiş midir ki?
<laughs> Bence zor ama İstanbul.
Onu diyorum. Çünkü daha Amerika'da senin eline daha yeni geldi.
Evet ama İstanbul çok tehlikeli bir yer. Hiç belli olmaz. Bir anda bir galerici bunu getirip böyle iki üç tane koyabilir.
Olabilir.
İstanbul'dan ben şüpheleniyorum. Arabanın içine geldiğimizde arkası gayet geniş. Hani öyle çok büyük de değil. Okan kendi iri bir adam. Mesela arkaya bindiğinde nasıl abi? Bir de ön koltuk çok arkada.
Yani rahat oturdum. Bir sıkıntı yok. Ayaklar oluyor. Bir de ön tarafı arkaya doğru basmışlar. O olduğu halde yani şu an rahat.
Tabii. Yani bunu öne alsak aslında gerçek haline gelse.
Tabii. Ha, şu an çok daha rahatım yani. Kafa boy olarak yani şöyle yaptığım zaman şu şekilde bir boşluk var. Ve rahatlık gerçekten güzel. Yani hoşuma gitti. Onun dışında burada kliması var arabanın. Onun dışında bir tane U S B var. Bir de U S B C girişi var. Buralardan da takarak telefonlarınızı şarj edebiliyorsunuz.
C'yi koymaları güzel bir şey mi sence?
Tabii tabii. Her şey artık C'ye doğru kayıyor. Bir tık daha hızlı olduğu için.
O zaman güzel böyle bir.
MacBook'lardan da tabii tabii daha yenilikçi bir araba olduğunu gösteriyor bence öyle olması.
İçine bakalım. Size şöyle küçük bir detaydan bahsedeceğim. Arabanın her yerinde dikkat ederseniz şöyle desenler var. Mesela bu ses sisteminin hoparlöründe şöyle bir desen görürsünüz. Arabanın paspaslarında aynı şekilde bu desenden görürsünüz. Şöyle.
Orta konsolun altında yine aynı o desenden görürsünüz. Bu desen ne? Ben bu desene bakarken başta böyle bir şey gibi düşündüm. Çöl falan gibi. Sonra baktım meğersem aymış. Yani gezegen ay. Hani ayın böyle o nokta krater yerleri vardır ya, aslında oymuş.
Evet. Evet.
Onu baz almışlar. Öyle bir şey yapmışlar. O da değişik bir şey.
Bir kameraya şunu da gösterelim. Bak araba o kadar yeni ki daha jelatini çıkmamış bak şurada.
Evet, aynen onları da gösterelim.
Daha jelatini bile yerinde duruyor. Hiç ellemeyeyim ama böyle göstereyim. Araba o kadar yeni arkadaşlar. Yeni elimize geçti. Kaç gün oldu? Üç gün mü oldu?
üç gün falan oldu.
Değil mi?
Daha on altı mile, biz on altı mile'da teslim ettiler bize. Şu anda altmış mile'daydı. Sıfır yani.
Bir de bu arabada bir özellik var. Genelde o özelliği çok sattı G M C. Anlattı ya crab walk muhabbeti.
Evet, aynen. Crab Walk diye bir şey var.
Niye öyle bir şey yapmışlar? Yani ne işe yarıyor?
Vallahi onu da araştırdım. Aslında onun da mantığı off-road için yapılmış. Ama yine diyorlar ki dümenden sırf bu şeyde artistliğine, şov için işte Hummer'ın hani artistik. Aslında denedim tabii.
Sen denedin mi peki crab walk'u?
Şimdi onu deneyelim hemen şurada. Şimdi arabayı bir çalıştıralım. Arabayı çalıştırdık. Şimdi arabanın çalışması da biraz garip. Elektrikli olduğu için araba şu an <laughs> çalışıyor ama hani çalışmıyor gibi. Müziğimizi kapatalım. Şimdi crab moda getirmemiz için buradan şu orta kısımdaki konsolda şuradan bu tuşa basılı tutuyoruz. Ve bu tuşa bastığımızda bu ekran geliyor, doluyor ve araba burada da gösterdi Crab Walk'a geçtiğini. Şimdi ne olacak? Tekerlekleri ben sağa çevirdiğimde arka tekerlekler de o yöne dönecek. Bak şimdi sola döndürüyorum. Arkada sola dönüyor. Aynı şekilde, yani aynı yöne.
Evet, zaten buradan belli oluyor az çok.
Evet, aynı yöne şey yapabiliyorsunuz. Bu kameradan görebiliyorsunuz. Şimdi dışarıdan izleyelim bakalım nasıl gözüküyor. Araba bir garip gidiyor.
Sanki şey gibi böyle eskiden arabaların bir dengesi bozulur. Araba böyle düz yan, yan duruyor ama düz gidiyor.
Evet, rot balansı kaymış bunun.
Ben yolda görüyordum bazı minibüsler. Ulan minibüs şöyle duruyor, düz gidiyor.
Yengeç gibi gidiyor.
Evet, demek crab walk gibi daha eskilerden bile bizimkiler yapıyormuş demek ki.
<laughs> Evet. Yani böyle var. Abi şu gidişe bak ya. Evet, arabanın içine geldiğimizde ilk başta isterseniz arabanın kalitesinden bahsedelim. Araba şimdi Amerikan arabaları nereleriyle ünlüdür? Muscle olmalarıyla ve kalitesiz olmalarıyla ünlüdür. İsimleri çıkmıştı zaten bildiğin gibi kalitesiz olmalarıyla alakalı. Ama son yıllarda Amerika bunu çözmeye başladı ve kalitesini gerçekten arttırmaya başladı. Onu direkt anlayabiliyoruz. Bu arabadan da o belli. İnanılmaz kaliteli değil. Bir B M W, Mercedes hiç değil. Audi bir Almanla kesinlikle savaşamazlar ama kendi çapında gayet kaliteli. Mesela şu kullandığı software sistemi Yani bir B M W'nin ya da bir Mercedes'in software'i gibi değil. Daha belli yani. Biraz daha farklı laglar olabiliyor. Hani böyle bir smoothluk yok B M W'deki gibi. Parça kalitesi kötü değil.
Evet, ben baktım gayet iyi gözüküyor parça kalitesi.
Evet, hani bir Amerikan'a göre gayet güzel. İçine ilk baktığımızda burada yine tabii ki gözünüze sizin sokuyor. Hummer E V, Hummer E V sağ tarafta Edition bir oluşu. O dikkatleri çekiyor. Diğer bir benim gözüme ilk başta dikkat çeken bu dikiz aynasıydı. Dikiz aynası kameradan izleyebiliyorsunuz. Kamerada e, arabanın poposunda değil, arabanın tepesinde, yani tam şu arkamızda bulunuyor. İsterseniz ama mesela bu kamera sistemi biraz kafam karıştı, ben bunu sevmedim diyorsan hani şunu çevirerek normal aynaya dönebiliyor. Öyle de bir güzelliği yapmışlar. Hani böyle de tatlı bir özellik. Onun dışında mesela şöyle hızlıca bakarsak buradan eğer arabanın arkasında bir şey çekiyorsanız, mesela balığa gideceğiz, teknemizi çekiyoruz. Bütün ayarları buradan yapıyoruz. Ya da konteyner çekeceğiz, içi dolu bir şey, bu şekilde yapıyoruz bu ekrandan. Sonra alt kısma geldiğimizde burada çok tatlı bir şey yapmışlar. Bu aux kısmında arabaya altı tane kısa yol ayarlayabiliyorsun. Işıklarını mesela ya da başka özellikler. Ve buradan küçük resimleri değiştirebiliyorsun. Bunu çok güzel düşünmüşler. Şimdi buna basıyorsunuz. Mesela aux dördü yapalım. Buradan resimleri seçebiliyoruz. Ve bakın burada mesela ne resmi var? Bir tane dinozor. Dinozor T-Rex. T-Rex'e meteor çarpıyor. Meteor da Hummer elektrikli. <laughs> e, Ram'in T-Rex pickup truck'ı var ya, bu Hellcat motorlu. Ona laf sokuyorlar orada.
Hmm.
Diyor ki bak işte bu meteor Hummer, yani T-Rex'i öldürdü gibi. Mesela aynı şekilde Hummer önde gidiyor. T-Rex bunu yakalayamamış. Tozunu yiyor onun. Hani vardır ya öyle bir laf. Tozumu yutarsın diye.
Evet, evet.
Buradan tozumu yutarsın oluyor.
Adamlar buradan mesaj veriyor.
Evet, buradan mesaj veriyor.
Vay be.
Amerikalıların böyle işte huyları. Mesela buna basabiliriz. Bunu yaptık. Şimdi aux dört bu oldu. O da bu. Öyle hani böyle ufaktan bir detay anlattık. Onun dışında arabadaki kamera sistemi. Arabada on sekiz tane kamera var arkadaşlar. Yani ulan koy koy yani her yere koymuşlar.
Maşallah.
Daha demin Okan'a da gösteriyordum. En güzel koyduklarından bir yeri de arabanın altı. Şimdi offroad yapıyorsunuz. E, arabanın altı çarpıyor mu çarpmıyor mu onları görmeniz lazım, değil mi? Buradan lastikleri görebiliyoruz ben direksiyonu çevirdikçe. Ve mesela offroad'dayız. Burası ne oldu? Çamur oldu ve kamera görmüyor. Ne yapıyoruz? Şu tuşa basıyoruz. Su tutuyoruz. <laughs> Ve kamera tertemiz oldu.
Sulandırdın hemen. Ben de sulandırabilir miyim?
Tabii ki, tabii ki. <laughs> Aynen, sen de sulandırdın. Okan seviyor böyle şeyleri. Buradan kameralar mesela arkasını görebiliyoruz.
Oo, ben bunu görmemiştim.
Evet, mesela burayı görebiliyoruz.
Bu çok iyi.
Aynen. Mesela şöyle basarsak hani hem arka hem altı görebiliyoruz. Bunlar offroad'da tabii ki offroadçuların çok işine yarar. Hani minik minik detayları, her şeyi görebiliyorsun. Dediğim gibi on sekiz tane kamera.
Bu tam şeyin bağlandığı yer. Senin arkadan ne çekiyorsan o dokunduğu yer.
Hmm.
Arabanın arkası. Bir daha basıyorsun başka bir kamera. Yani on sekiz tane kamera doldurmuşlar da doldurmuşlar. Araba çok teknolojik bir araba. Buna bastığınızda da şimdi off-road'da bu lastik basıncı çok önemli. Buradan arabanın lastik basıncını ayarlayabiliyorsunuz.
Oo, hadi canım.
Evet, aynen.
Lastiğin basıncını ayarlayabiliyorsun.
Aynen. Buradan onu ayarlayabiliyorsun. Öyle bir şey yapmışlar.
Onu nasıl yapmışlar ya?
Oradan büyük ihtimalle tabii salıyor.
Bağlantı mı var?
Tekrar dolduruyor. Bir şeyler yapıyor.
Olayı kes.
Buradan telefona bunu geçelim. Müzik ses sistemi. Ses sistemi gayet güzel. Yani böyle bir araba için güzel ama yine örnek vermek gerekirse hani e, tabii ki bir B M W ya bir Mercedes, Audi'nin e, high-end ses sistemi gibi değil ve dediğim gibi bu arabada en yüksek ses sistemi var. Edition bir olduğu için ona rağmen bir tık düşük ama kötü değil. Burada da işte tekrar aynı kısmı görebiliyorsunuz. Arabanın yani şu ekran olayı, özellikleri genelleme yaparsak bu şekilde. Alt kısma geçerseniz çok güzel yapmışlar. Tuşların kalitesi çok kaliteli. Yani hiçbir böyle düşük kalitede bir <laughs> şey değil yani.
İnsanın dokunası geliyor.
Kalitesiz demeyelim. Mesela şuna basıyorsunuz. Buradan koltuk ısıtması, koltuk soğutması çıkıyor. Biz koltuk soğutması.
Wow, ısıtma ve soğutma offroad araçta var.
Evet, onu yapmışlar.
Güzel bir
Artık onu şey yapmaya başladılar ya.
A C açma, kapama.
Evet, A C açma kapama aynı şekilde. Sonra alt kısımda işte direksiyonu ısıtma, diferansiyeli kitleme. Bunlar offroad'da çok önemli şeyler. Bütün dörtlüğünü birden kitleme, arabanın dörtlülerini yakma, park kontrolleri, önündeki kontroller. Buradan da bunları kontrol ediyorsunuz. Alt kısımda A C kısmı. Bunları da çok güzel yapmışlar. Çok geniş yapmışlar. Mesela şu sağ tarafı Okan'ın olduğu yere görürseniz hani bayağı bir büyük.
Şu kısım. Evet, tasarımı da güzel yalnız. Hoşuma gitti. A C çok önemli bence.
Evet.
Özellikle Florida gibi bir yerde yaşıyorsan
Aynen. Sonra arabanın başka bir güzelliği de isterseniz tavanını açabiliyorsunuz. Şuralardan şunu kendinize çeviriyorsunuz. Bunu da dışarı doğru çevirdiğinizde bu tavan şu kısım yani dışarı çıkıyor. Aynı şekilde şura çıkıyor. Arkadaki yolcu kısmındaki kişilerinki çıkıyor. Eğer komple açmak istiyorsanız bunları çıkarttıktan sonra buralara vidalarla hem şu ikisi hem de bu ikisini söküp burayı da komple sökebiliyoruz. Öyle de bir özelliği var.
bayağı bir uğraştırıyor ama tabii.
Evet. Biraz bunu da şeyden almışlar. Bu Jeep Wrangler'lar var ya hani üst açıp geziyorlar.
Evet.
Aslında o mantığı yapmışlar. Bence güzel yapmışlar. Yapmaları lazım. Çünkü off-road Amerikalılar seviyorlar. Ve eminim bu arabayı alanların yüzde doksan beşi off-road'a çıkmayacak bile. En kötü kumsala gider ya da böyle bir toz dumanın olduğu yere şey yapar. Off-road'a hiç çıkmaz bile. Yani o da ayrı bir şey tabii. Onun dışında arabanın bu orta Kısmından, vites kısmının yerinden. Bunu da biraz sanki Audi'ye benzetmişler. Bana biraz Audi havası verdi.
Hı hı.
Buradan da arabanın modlarını, mesela arabayı yükseltebiliyorsunuz, arabayı alçaltabiliyorsunuz. Buradan o daha deminki gösterdiğimiz yengeç yürüyüşünü yapabiliyorsunuz. Arabanın modlarını değiştirebiliyorsunuz döndürerek. Bir de şöyle garip bir şey var. Bu da çok garip. Buna bastığınızda G M C'ye feedback yolluyor e-mail'den. Hani bu iPhone'larda var ya, feedback yollamak ister misin diyor hata olduğunda, bir şey yaptığında.
Hı hı. Evet.
Aynı olayı buna yapmışlar. Ya ben hiçbir arabada görmemiştim bunu. İlk defa bu arabada gördüm. Hani bilen başka arabada varsa söyleyebilir. Daha deminki dediğim gibi modları değiştirdiğinizde buradaki ekrana çok güzel bir animasyon geliyor. Mesela şimdi bir çevirdi, geldi. Çekme şeyi geldi. Şimdi buradaki güzel bir detay var. Bak ne çekiyor. Uzaya giden uzay mekiğini çekiyor. Hatırlıyor musunuz?
Evet.
Dış, için dış o logoları gösterirken ayı gösteriyorduk. Yani hep uzayla alakalı bir şey.
Evet. Bu da engebeli alan.
Evet, bu da büyük ihtimalle ay diyorlar ona da. Bu normal modu.
Normal. Bu biraz önce gösterdiğimiz. Bu ay modu dediğin bu off-road.
Bu Mars. Evet, off-road ve Mars.
He, off-road Mars. Bak burada da Mars dediğin gibi kraterler.
Evet.
Burada kendi modunu da ayarlayabiliyorsun. Modumuzu da buradan buluyoruz.
Modumu yakalıyorum tabii.
Bak dronlar uçuyor orada. Okan sever öyle drone uçurmayı.
Normal. Hayır, drone mu uçuyordu orada?
Bak, tabi bak Okan uçuruyor burada beyler. Bak Okan gelecek, geldi bak. Uçuruyor burada.
Oo, süper süper.
<laughs> O arabayı oyuncak gibi yapmışlar. Yani böyle değil mi?
Evet, öyle gözüküyor. Evet, evet.
Modları yok, buraya şey geliyor.
Çok tatlı olmuş. Ben tuşların tasarımlarını falan çok beğendim.
Şey.
Büyük tuşlar hoş gözüküyor yani.
Kalitesine ne diyorsun?
Bence kaliteli. Ne bileyim. Benim hoşuma gitti yani. Burası nasıl, alanı geniş mi acaba?
Çok geniş.
Geniş. Buraya da bayağı bir şey sığabiliyor. Burası da iyi. Burada da kaplarını koyabilirsin. Yeme, içme.
Evet.
Burada da U S B şarjı ve hadi bakalım edecek mi?
Wireless charge'ı.
Ve etti. Evet. Wireless buradan da şarj alıyor. Burada da bir tane U S B, U S B C girişi. Güzel.
Şoförün gördüğü ekran da burada gözüküyor arkadaşlar. İşte bir şarjla bu araba üç yüz mile falan yapıyor.
Hı hı.
Ee, buradan onu görebiliyoruz. Bunun iki yüz otuz dört mile'ı kalmış. Arabanın kendi mile'ı. Başta bahsetmiştim. Biz on altı mile'da almıştık. Serhat abi kullanmış. altmış dokuz mile'a getirmiş. Buradan G-Force'u, bunu komple kendiniz custom her şeyini değiştirebiliyorsunuz. Gayet net ve kaliteli. Hani hiç öyle bir şikayet yok. Buradan bildiğimiz direksiyon aynı şekilde arabanın işte öndeki arabayı takip et, etme, cruise kontrolden çıkar, sesi aç kapa, telefonu aç kapa özellikleri var. Onun dışında çok bir şey yok. Burada küçük bir ekran ışığı gösteren, işte launch control falan yaparken buradan görebiliyorsunuz. Şimdi biraz sonra onları da yapacağız zaten. Başka bir şey yok.
Sürelim o zaman.
Evet, sürelim. Bir launch control yapalım. Okey, şimdi launch kontrolü yapacağız. Launch kontrolü yapmamız için arabanın bir kere o T C'sini kapatmamız lazım. Kapattık. Bir dakika.
Stop ettirdin arabayı. <laughs>
<laughs> Şimdi o moda girdik beyler. Uçacağız. Uçuşa hazırız diyor. Continue diyoruz. Arabayı yere indiriyor şu anda. Arabayı yere indirdik.
Oo.
Bu kadar yeter. Zaten bir anda dedikleri üç saniye herhalde bir üç buçuk saniye olabilir gerçek hayatta. Böyle her şeyin perfect olması lazım üç saniye yapmak için. Ama şöyle düşünün, bu araba dokuz bin yüz pound. Biz arabada üç kişiyiz. Her kişinin ölüsü iki yüz pound şu anda.
Evet.
Yani iki yüz, dört yüz, altı yüz. Araba dokuz bin yüz, dokuz bin yedi yüz.
on binde.
Neredeyse on bin. on bin poundla kalktık. Şimdi bunu kapatalım. Araba şeyden çıksın.
Efsane kalktı öyle ya. Bildiğim böyle yapıştım koltuğa. Çok güçlü bu.
Bak şimdi.
Acayip güçlü.
E, bin beygir. Şuraya park edelim. Şurada Okan Bey kullansın bir. Okan'ın da yorumlarını alalım.
Şu an R'deyiz. Araba canavar gibi. Tamam. Şimdi D'ye alıyoruz. Araba şey gibi, gazı bıraktığın an tam Tesla misali. Tesla'da da böyle oluyordu.
Evet, fren gibi değil mi?
Ön, bak helikopter de var orada. Olayı kes. <laughs> on beş dolara helikopter turu veriyorlar burada. Kissimmee'nin tepesinde on beş dolara uçuyorsunuz. Hiçbir şey yok.
Evet, sonra sonra ölüyorsun. Allah korusun. Sonra ne defteri diyorlardı ona? Ecel <laughs> defteri. Ecel. Bilmem ne defterini imzalıyorsun.
Araba kalkıyor, şöyle kalkıyor.
Evet. Sesi de değişiyor. Dikkat edersen böyle hii diye bir ses geliyor.
Evet. Direkt böyle atıyor, yatıyor yani.
Evet, konforu güzel değil mi?
Konforu tatlıymış. Bayağı iyi. Araba zaten yani brand new kokuyor. Yepyeni bir araba. Sensörler, frenler falan da iyi gibi gözüküyor bayağı. Şu an yolda bunu görenler bunu ala diyordur, biliyor musun?
Tabii.
Şey gibi hani Cybertruck var ya Tesla çıkardığı zaman.
Hı hı.
Bak onu da mesela iki sene olmadı mı? Siz iki sene önce parayı vermişsiniz, almışsınız aracı.
Evet ama onu çünkü iptal etti.
O niye gelmedi?
Tesla iptal etti.
Ha, iptal mi oldu o?
Tabii.
Ha, onu oraya kim koydu?
<laughs> Ama yaparlar tekrar. İşin peşini bırakmaz Elon Musk.
Elon Musk. Hatırlıyor musun adamı? Çinli Elon Musk.
Evet.
Hi, I'm Elon Musk.
<laughs> Aynı Elon Musk ama <laughs> Çin versiyonu. Bir de size önünü açalım. Bagajı gibi artık neyi oluyorsa onu gösterelim. Onu da kumandadan ya da isterseniz içeriden açabiliyorsunuz. Bagajı da böyle arkadaşlar.
Yani ben kolumu düşünelim. Şöyle kolumu soktuğum zaman buraya kadar derinliği var.
Evet. Yani çok büyük değil, çok küçük de değil. Mesela şurada şarj aleti var. Yavaş şarj aleti. Onu da hemen size göstereyim. Evet, şarj aleti. Bu yavaş şarj aleti. Sanırım elli beş saatte şarj ediyor bu. Eğer garajınıza direkt özel şarj aletini takarsanız, ki aldığınızda onunla geliyor. Onunla takarsan çok daha kısa sürede şarj ediyor. Böyle iki saatten daha kısa bir sürede.
Oo.
Aynen şarj ediyor. üç yüz mile gidebiliyor. Bunu da buradan kapatalım.
Yani üç yüz mile bu arabanın range'i var. üç yüz milden sonra şarj etmen gerekiyor.
Evet. Aynen.
Evet, bu videomuzda bu görmüş olduğunuz bebeği inceledik. Benim genel görüşüm çok güzel bir araba, yenilikçi bir araba ve gerçekten çok hızlı. <laughs>
Evet, ben de aynen katılıyorum. Hem çok hızlı, hiç beklenmeyecek şekilde hızlı. Bu kadar beklemiyorduk yani.
Tabii ben, ben hiç beklemiyordum da yani <laughs> şikayet ettiler zaten orada çok hızlı gitmişiz diye.
Hepimiz çok beğendik.
Bizi attılar, şu an başka bir yerdeyiz.
<laughs> Aynen. Kalitesi de güzel. Ben gayet beğendim. yüz yirmi bin dolar buna verir misin derseniz yüz yirmi bin dolara başka ne alabilirsin? Böyle elektrikli Rivian falan alabilirsin herhalde. O da onu mu alırım, bunu mu alırım? Herhalde bunu alırım çünkü daha özel. Ben özelleri daha çok sevdiğim için. Size anlatmaya çalıştık elimizden geldiğince.
Evet, ilerleyen videolarda tekrardan görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen butonu var. Oraya basabilirsiniz ya da daha çok araba videoları gelsin diyenler de abone olabilir. Bildirimleri de açarsanız biz ne zaman video atarsak bildirim size ulaşmış olur. Kendinize iyi bakın diyelim o zaman. Hoşça kalın arkadaşlar. Bye bye.
Nasıl ama?
Fena.
<laughs>
Do you like the car? It's good?
Hell yeah, I love car. Yeah. This is fire right here.
Yeah.
La primera, la primera aquí en Florida. Diablo.